Ailesine istediği zaman randevu almadan giden kişiydi. Çok önemli e, davaların adamı olarak gösteriliyordu. İskoçya'da, İskoçya'nın e, referandumla İngiltere'den ayrılma günlerinde Rothschild ailesinin istediği her şeyi yapan kişi olarak biliniyordu.
Yani aileye çalışıyor. O da
Çok yakındı aileye fakat o da öldürüldü İskoçya'da.
İskoçya'da infaz edildi.
Evet.
Bir İskoç avukat. Devam ediyor. Liste bitmedi. Biz koronavirüse kilitlenmişken dünya perde arkasında inanılmaz hesaplaşmalar, inanılmaz suikastler yaşanıyor. Koronavirüsle bağlantılı olarak Amerikan derin devleti ve küresel sermayenin kavgasının ortaya çıktığı bir hesaplaşmadan bahsediyoruz. Ve bir isim daha, Amerikalı girişimci,
Peter, evet Peter Bird. Aynı zamanda vahşi doğa fotoğrafçısı olarak da biliniyor kendisi. Rothschild ailesine çok yakındı. Londra'da bir dönem kaldıktan sonra George Soros'un tavsiyesiyle New York'taki George Soros'un evine çok yakın bir yerde oturmaya başladı. E, komşu Soros da çok yakındı.
komşu komşu oldu.
E, yakın arkadaşıydı. Birçok davetlere birlikte gidiyorlardı. Fakat o da birkaç gün önce New York'taki malikanesinde öldürüldü.
Öldürüldü, infaz edildi. Ve iş adamı,
E, Dimitri Diachenko.
çok önemli bir isim bu da.
Kesinlikle hem girişimci hem de James Bond filmlerinde, iki James Bond filminde oynayan e, bir aktör esasında. Yani ajanlara da çok yakın. E, Putin'le de arası çok çok iyiydi ama esas işi girişimci.
Ama girişimci, Rus girişimci
Bir de George Soros'un, evet George Soros'un oğlu Alex Soros'un en yakın dostuydu.
dostuydu.
E, Trump'ın Rusya'da katıldığı birçok organizasyonların önemli konuydu. Putin'le birlikte birçok toplantıya ev sahipliği yapan kişi olarak gösteriliyordu. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nde Evelyn de Rothschild'in New York'taki buluşmalarının özel konuklarından biri olarak gösteriliyordu.
Yani Evelyn Rothschild ailesinin verdiği partilerde ki özel konuklardan, özel misafirlerden biriydi.
Evet, biriydi.
Ne oldu?
Florida'da Daytona plajında çok güzel bir malikanesi vardı fakat evinde infaz ettiler.
O da öldürüldü.
Evet.
No, Ergün ne oluyor?
Ve Evelyn de, Bekir, Evelyn de Rothschild'in Amerika'daki en yakın arkadaşları Hillary ve Bill Clinton'dır. Şimdi burada bütün bunlar önemli isimler fakat buradaki aslında başlı başına program yapmak lazım Duve üzerine.
Emre'cim gel. Evet.
Şimdi e, Bekir, e, dünyaya kabaca baktığımız zaman üreten komutan oluyor dünyada. E, küçük bir örnek vermek gerekirse bin yedi yüz altmışlarda İngiltere, e, Büyük Britanya, yine Büyük Britanya dünyadaki yüz kalem malının ikisini üretiyor bin yedi yüz altmışlarda. bin sekiz yüz altmışlara geldiğimiz zaman endüstri devriminden sonra Emre, Dünyadaki yüz malın yirmisini üretiyor. Yani yüzde yirmi birini üretiyor neredeyse. Ürettikçe egemenlik alanının ve parayı kontrol ve emperyal duyguların kabarıyor ve dolayısıyla kontrol mekanizman artıyor. Fakat biz bunların hep savaşlarla yıprandığını ve yerine başkasının geldiğini görüyoruz. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı buna sebep oldu. O zaman dilimine baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin şu anda Çin'in yaptığını, yaptığını görüyoruz ve üretim canavarı bir A B D görüyoruz. Üretim canavarı A B D iki Dünya Savaşı'ndan kazançlı çıkan tek devlet ve zaten Bretton Woods'tan sonra parasını getiriyor masaya koyuyor. Kaybedenler de diyor ki doları altın karşılığı basalım. Başta öyle deniyor fakat işte Watergate'e kadar bu iş sürüyor. Ondan sonra parayı basıyor, dağıtıyor. Bugün yaptığı gibi. Şimdi bu paranın ya şekil değiştirmesi lazım ya el değiştirmesi lazım. Yeni komutanın, yeni egemenin belirlenmesi için dünyada. Peki şimdi dünyada kim üretiyor baktığımız zaman? Çin üretiyor. Ucuz iş gücü, e, City of London'dan Wall Street'e kadar bütün e, küresel sermaye, parayı kontrol eden güçler öyle ya da böyle bir şekilde destek veriyor. Ve enerjiyle buluşmasında bir sıkıntı yok. Çünkü e, Joseph Nye'nin e, Harvard'lı profesörü birazdan konuşuruz. Onun dediği gibi yumuşak güç olarak geliyor bölgelere. Yani A B D, İngiltere savaştı, vurdu, kırdı, döktü. Çinliler hep çantasında eline gelen alınan bir Çinli, Çin devleti adına tıpkı Dubai gibi gelip ilgili yerdeki ilgili makamı ikna ediyor. Ve böyle bir güç çıktı ortaya. Tabii bu güç çıkarken bu fazla konuşulmuyor. Şimdi Beyaz Saray raporu yayınlandı. Çin'e evet. Uzun zamandır A B D'den teknoloji hırsızlığı yapılıyor bak.
Talancı dediler.
Tabii talan. Çünkü şey, tabii bu Rosenberg'de olayı vardır.
Hırsız dediler. Ergün, Pentagon tarafından hazırlanan bir rapordan bahsediyoruz.
Şimdi Rusya, aynısı Rusya'da da var. Rusya'ya git, kapalı otoparkta ev yoktur. Adamlar uzaya gidiyorlar.
Ergün bak çok hızlı geçiştiriyoruz ama çok önemli. Beyaz Saray'da bir rapor yayınlandı.
Tabii tabii.
Çin'i yerden yere vuruyorlar ve artık diyorlar heh,
Tabii tabii. İşte oraya geleceğim zaten. Şimdi oraya geleceğim. Şimdi Amerikalılar e, dolarla altın arasındaki bağ koptuktan sonra işte yetmişlerin başından beri Watergate'ten sonra dünyayı komuta ettiler. Kendilerinin üretmediği ve kazanmadığı parayı harcadılar. Ve donanmaları, orduları çok da güçlü olduğu için işte I M F, Dünya Bankası, NATO gibi kuruluşlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hayata geçtiği için bunlarla herkesi kontrol ettiler. Fakat şimdi Çin diye bir vaka çıktı ortaya. Çin'in teknolojisinin arkasında, aklının da arkasında yabancılar, Batılılar var. Ama A B D'nin karşısına dikilen güç, Çin çekik gözlü olmakla beraber baktığın zaman Londra'yı görürsün. Çünkü bizim Türkiye'deki en büyük hata şudur. İkisi sarışın mavi gözlü, ikisi İngilizce konuşuyor diye bunların biz kavga etmediğini düşünürüz. Ya bu <coughs> tümüyle yanlış bir hikaye. bin sekiz yüz bir yılında Beyaz Saray'ı İngiliz ordusu yaktı. bin sekiz yüz altmışların ortasındaki iç savaşta, Kuzey-Güney Savaşı'nda İngilizlerle savaştılar Amerikalılar. Kavga bu, o gün kavga bugün de var.
Yani Yalta'da bin dokuz yüz kırk beşte masa kuruldu. Roosevelt, Churchill, e, Stalin oturdu. Roosevelt şey, e, aldı e, koluna şeyi, Churchill'i A B D'nin içine taşıdı. A B D'nin içinde kaldı İngiltere ve bir ortak yaşam güttüler. Ama İngiltere hep söz hakkıydı. Şimdi İngiltere'deki bir akıl, oligarşi ya da bu aileleri sayabiliriz. Diyorlar ki kardeşim biz Çin'i büyüteceğiz. Amerika bunu önce fazla ses etmedi. Çünkü Amerika'nın Bill Clinton gitti sekiz gün kaldı dedi. Nixon gitti ilk ziyareti yapan insanlar. Çin şimdi kontrol edilemez bir noktaya geldi. Koronavirüs bunun sonucu. Peki Duwei kim?
Kim?
Ha.
İsrail'de evinde, şimdi az önce ekranda yedi ölüm, yedi gizli e, ölüm diye başlık verildi.
Ha evet. Ö- özel
O bu haftaki yedi kritik isim, yedi gizemli ölüm bu haftaki rakamlar.
evet. Evet.
Geçtiğimiz haftada beş kişi vardı.
Beş kişi.
Yani aslında on iki kritik isim, on iki gizemli ölüm ve hepsi koronavirüs ve küresel sermaye ile bağlantılı.
Devamlı gidiyor. Olacak daha, daha ölecek.
Kennedy ailesi vardı.
Bunlardan biri de Çin Tel Aviv Büyükelçisi Due Wei.
Büyükelçisi, büyükelçisi. Tabii.
Kimdir bu Due Wei?
Peki Duwei çok önemli bir adam. Ama en önemli hikayesi şu. Bunu önümüzdeki günlerde konuşacağız. Çin üreterek A B D'yi tek başına yenemeyeceğini anladı. Parayı kontrol etmesi lazım. Bunun için R M B denilen bir dijital para çıkarttı. Amerikan derin devletinin dijital dolar ya da ismi başka bir şey olacak. Doları baz alarak bir dijital para tasarımında yeni dönemde.
Şimdi, şimdi çok önemli bir şeyden bahsediyorsun. Due Wei bunun e, babası mı?
Tabii. Babası. Babası.
Merkezinde.
Babası.
Yani Çin dijital para çıkar, çıkardı.
Tabii. Çıkarmayı bırak. Çin'de kullanılıyorlar şu anda.
Kullanılıyor. Başka ülkelerde de kullanılıyor mu?
Heh, işte şimdi başka ülkelere geldiği zaman şu anda Çin yine Duwei'nin ekip başı olduğu o heyet Kamboçya, Malezya, Filipinler, Singapur, Tayland, Vietnam, özellikle burası önemli, Japonya ve Güney Kore, A B D en yakın iki ülkenin de R M B'yi kullanması konusunda söz aldı.
Şimdi R M B demeyelim ona. Yani Çin'in kendine mahsus dijital parası, Çin parası, dijital Çin parası.
Dijital para. Dijital para. E, elektron, elektronik Çin parası.
Renminbi.
Ha, Remin, evet.
Renminbi'nin kısaltılmışı zaten.
Yani, yani sokak,
Yuan.
R M B.
Yuan.
yani sokaktaki
Evet.
Evet.
ben, beni düşünün.
Anlamı da çok güzel. Anlamı da.
Benim anlayacağım şekilde.
Halkın parası.
Halkın parası anlamı.
Halkın parası.
Evet.
Çin'in Çin diyor ki nasıl Volkswagen e, halkın arabası olarak icat ediliyor.
Arabası.
Bu da halkın parası olarak, tamam mı? Anlayanlar şey kolay anlaşılsın diye R M B yani elektronik Çin parası. Şimdi bu para Çin'de kullanılmaya başladı. Ve sonuçlar da fevkalade pozitif.
Etrafındaki ülkelerde, Amerika'ya yakın Japonya'da, Kore'de, Çin'le alışverişlerde de kullanılmaya başlandı.
Zaten şimdi şu var. Tabii. Tabii.
Şirketler de kullanıyor.
Zaten şu var. Bir buçuk milyar insanın olduğu bir ülkede bu para kullanılmaya başladığı zaman dünyanın üçte biri.
Anlaşmalar yapıldı.
Neredeyse dörtte bir.
Bazı bölgelerde maaşlar ödendi.
Ha, maaşı ödendi.
Dijital olarak maaşlar ödendi.
Amerikan şirketleri itiraf mesela Starbucks gibi, e, işte hamburgerciler gibi şey, onlar daha çekimser davranıyorlar.
McDonald's, evet.
Ama bu kullanıma girdi. Peki bunu kim yaptı? Bu büyükelçi yaptı. Büyükelçi.
İsrail'deki Çin Büyükelçisi bunun mimarı.
Aynen. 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 Şimdi bu büyükelçi bunu yaptı. Oysa biz ne gördük? Ee, tabii öldürülür.
Yaptı ve öldürüldü.
Sheldon Adelson, Kushner, Ivanka Trump İsrail'e gittiler. Kaç zamandır Kudüs konusunda mavi boncuk dağıtıyorlar Tel Aviv'e, değil mi?
Evet.
Buradaki en önemli konu bu.
Neler var
Duvey nerede öldürüldü? Herzliya'da, yani e, İsrail'in en güzel semtlerinden birinde. Kaldı ki Mossad'ın koruması altında. Geldiler, vurdular, yok ettiler. Bu mesaj Çin'den çok İsrail'e.
Öyle mi? Ne, ne mesaj verdiler İsrail'e?
Şimdi tabii ki burada şimdi şu var. Bizde ezberler çok fazla e, yer tuttuğu için hafızamızda biz hep deriz ki Amerika'yı İsrailler yönetiyor. Yok, böyle bir şey yok. Bunun nereden olmadığını biliyoruz. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Yahudiler Avrupa'dan kaçarken trenlerle, vapurlarla, gemilerle sadece New York açıklarında bekletildi ve belirli sayıda Yahudi içeri alındı. Diğerlerini almadılar. Yani demek ki Amerika'da o gün de bugün de bir güç İsrail'le fena değil ama İsrail'le hükümeti, devleti dehlizleri vermiş değil. Şimdi Pompeo son geldi, dedi ki İsrail'e, siz Çin'e, Yahudiler de bölünmüş durumda. Nasıl iki Londra varsa, iki Washington varsa, iki Moskova varsa şu anda iki İsrail, iki Tel Aviv var. Tel Aviv dedi ki biz Londra'nın baskısından dolayı Çin'le yürümeye devam edeceğiz.
Anlaşma yaptık.
Biz anlaşmadan öte bir şey bu. Bu karar. Bir konuda anlaşırsın ya da anlaşamazsın. Bu başka bir şey. Bu yeni dünya düzeni için